Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İzmir Menemen'den devam ediyoruz. Yanımızda Kasapoğlu Mimarlığı'nın kurucu ortağı Yağız Kasap Bey bulunuyor. Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz? Yağız Bey kimdir? Sonra da firmamızdan bahseder misiniz?
Tabii anlatayım kendimi. Adım Yağız Kasap, Kasapoğlu Mimarlık firmasının kurucu ortağıyım ve İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin işletme bölümünden mezun oldum. Aynı zamanda endüstri mühendisliği alanında yan dal diplomam bulunmaktadır. Firmamızın çizimlerinin hayata geçirilmesinde gerçekleşen uygulama işlemlerini yönetmekteyim. Bu uygulama işleri genellikle iç mekanlarda kullanılacak mobilya üretimi, aydınlatma sistemleri, yer döşemeleri gibi yapının içerisinde gerçekleşen işlemleri kapsar. Ayrıca uzun yıllar aile mesleği olan kuyumculuk sektöründe faaliyet gösterdim. Bu deneyimlerim şu anda mimarlık ve inşaat alanında kazandığım bilgi ve becerilerle birleşerek işlerimize daha değer katmamı sağlıyor.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz Yağız Bey sizlere.
Sağ olun.